Tabii bütün bunların yanında yoksulluk sınırı bugün Türkiye'de 40 bin liraya dayanmış durumdadır. 40 bin liraya dayanmış durumda. Asgari ücret bugün yeni hesaplamalarla açlık sınırının yeniden altında kalmış durumdadır. Vatandaşın en büyük sorunu olarak da bu rakamlardan dolayı, bu gerçeklerden dolayı geçim sıkıntısı olduğu açık bir şekilde karşımızdadır. Türk İş'in yaptığı araştırma yoksulluk sınırının Ağustos ayında 39.733 liraya çıktığını gösteriyor. Açlık sınırının 12.198 liraya yükseldiğini ortaya koyuyor ve bütün bu gerçekler asgari ücret maaş zammının daha milletin eline geçmeden eridiğini ve milyonlarca asgari ücretlinin yeniden eskiden de olduğu gibi maalesef açlığa mahkum olduğunu ortaya koyuyor. Türk İş'e göre Ankara'da yaşayan 4 kişilik bir ailenin temel beslenme ihtiyacını karşılayabilmesi için aylık 12.198 liraya ihtiyacı var. Yani açlık sınırı bu. Yine Ankara'da yaşayan bir ailenin, 4 kişilik bir ailenin giyim, kira, elektrik, su, yakıt, ulaşım, eğitim, sağlık ve benzeri ihtiyaçlarını da kimseye muhtaç olmadan karşılayabilmesi için 39.733 liraya ihtiyacı var. Yani neredeyse 40.000 lira demektir. Bu hesaba göre üzülerek ifade ediyorum. Seçim öncesinde olduğu gibi bugün de halkın %45'i aç ve %80'i de yoksul durumdadır Türkiye'de.